Monica Bellucci mi, David Beckham mı?
Monica Bellucci.
Monica Bellucci diyerek devam etti ama bu e, Yağız delikanlıya da ayıp oldu.
Ya bu adam çünkü konuşmaya başladığı anda böyle a falan oluyorsun.
Beckham.
A, duydu, beni duyuyor mu herkes bu sesi falan diye. Ya öyle bir görüntünün üzerine hala hala diye bir ses çıkınca. Ay.
Adele mi yoksa Sting mi? Ne oldu ya? Yarım saat Adele anlattım bunu. Ne oldu? O ne oldu? Adele e, ha? Koca, koca yürekli insan ha?
Şimdi bir dakika, bir dakika. Teknik olarak iki kadının söylemesinden ziyade e, enterval
Tabii tabii. <laughs> Tabii. Efendim e, Channing mi, e, Ezel mi?
Şey, ya Ezel'e full respect'le birlikte Channing Tatum'la devam etmek istiyorum.
Evet, haklısın. Yani Ezel'i biz de çok seviyoruz ama Channing'deki e, altılıyı hepimiz gördük. Yapacak bir şey yok.
O altılı yatmaz bir de, biliyor musun?
Ay o... <laughs>
Banko altılı.
Rihanna mı yoksa Lady Gaga mı? O zaman Beyoncé mi Lady Gaga mı? Rihanna'yı ben seçmişim çocuklar. Bilinçaltımda bırakamadım tabii hemen. Özür dilerim Sertab.
olsun.
Ben kendim yapacağım düetimi.
Fix demiş oraya, değil mi?
RuPaul mü, Charlize Theron mu?
Haydi.
Yani bunda da yatmayacak altılılar var. Ben biliyorum. Şimdi
Altılı buzdağının görüneni bence yani bu. Bu hanımefendiciğimize yani başka bir tanrıça.
evet, bu hanımefendinin ancak işte görün buz... Evet.
Ya Mamarum.
Mamaru ama.
Prodüksiyon değişti, prodüksiyon.
Evet.
Yani birinde Madonna ile yapacağım şarkı bambaşka, Sir Paul McCartney ile de başka.
Evet. Aynen. İşte.
Şova oynuyorsak şova oynayalım o zaman.
Bilmiyorum. Şova oynuyoruz.
Öpüşelim mi? Yok artık, ne yaptın ya?
Ne oldu be?
Ne oluyor ya? Siz...
Ne yaptın ya? Sertab Erener'in zaten hayatında bir kere bunu sorabilirsin. Onu da burada mı sordun?
Aa!